Kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
sekiz Şubat döneminin Refah Partisi'ne ikinci büyük darbesi İstanbul Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Siirt'te okuduğu bu şiirden dolayı Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne verilmesi oldu. Oysa yıldızı parlamaya başlamış olan bir siyasetçiye bundan daha büyük bir iyilik de düşünülemezdi. Uğradığı mağduriyet bu genç politikacıyı siyaset sahnesinde birdenbire büyüttü. Görüşlerini paylaşmayanlar dahi Erdoğan'a destek verir oldular. Duruşmalar büyük ilgiyle takip edildi.
Her şeyden önce ben bir Müslümanım. Ve bir Müslüman olarak da attığım her adımda, fiillerde inancımla ters düşüp düşmemesini attığım adımları kontrol ediyorum. Dolayısıyla eğer ben toplumda bir insanı seviyorsam bunun en önemli sebebi benim referansım olan İslam'dır.
Mahkeme Erdoğan'ın halkı din ve ırk farkı gözeterek kin ve düşmanlığa açıkça tahrik ettiğine hükmetti. Bir yıl hapis cezası verdi. Bu süre infaz yasasıyla dört aya indi. Üstelik ceza ertelenmeyecek, para cezasına da çevrilmeyecek.
Ben bunları hiçbir zaman önemsemiyorum. Benim bu dünyada önemsediğim tek şey vardır. O da milletimin gönlünde yer edebilmektir. Hakkınızı bana helal ediniz.
Tabii o günlerde bunun anlaşılması imkansızdı ama o küçücük Pınarhisar cezaevi aslında geleceğin başbakanını ağırlamakla kalmıyor. Aynı zamanda Türk siyasetindeki büyük bir değişimin, dönüşümün ilk tohumlarının atıldığı bir yer oluyordu.
yirmi iki Haziran'ın ardından bugünü bekliyorduk. Bugün on dört Aralık Ekrem İmamoğlu'nun davası görüldü ve davada kararda çıktı. İki ara verildi bugün. Bu önemli günde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu için siyasi yasak kararı verilebilirdi veya dört yılın üzerinde bir hapis cezası. iki yıl yedi ay on beş günlük bir mahkumiyet cezası aldı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Eğer bu karar onanırsa İmamoğlu'na aynı zamanda siyasi yasak da gelmiş olacak. Bugün çok önemli bir gün. Herkes Saraçhane'de. Saat on altıda İstanbulluları, memleketin her yerinden insanları, vatandaşları Ekrem İmamoğlu bugün bu kararı protesto etmek, çıksın çıkmasın bu davayı protesto etmek için çağırmıştı. Şu anda Saraçhane'de binler var ve karar az önce çıktı.
Ekrana getiriyoruz. İmamoğlu'na siyasi yasak kararı başlığı altında İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verildi. Bu karar onanırsa eğer siyasi yasak da beraberinde gelecek. Türkiye için bir dönemeç günü bugün. Türkiye için yine bir ne yazık ki tarihe kara harflerle, siyah değil bakın kara harflerle yazılmış bir gün bugün. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı otuz bir Mart'ta on üç on dört bin farkla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmişti. A K P'nin adayı Binali Yıldırım'a karşı C H P'nin adayı olarak. Sonrasında bu karara aynı zarftan çıkan dört oyun sadece tekini başkanlığı saymayarak bir e, şerh koydu Yüksek Seçim Kurulu ve seçim başkanlık için yeniden tekrarlandı. Sonra ne oldu? Sonra altı yüz binin üzerinde farklı Ekrem İmamoğlu ikinci defa başkanlığı seçildi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, İstanbulluların. Fakat arada şöyle bir e, mesele var. otuz bir Mart seçimlerinin haksız ve hukuksuz bir şekilde iptaliyle ilgili yaptığı açıklamada Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği iddia edildi Ekrem İmamoğlu'nun. Oysa Ekrem İmamoğlu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kendisi için sarf ettiği sözler üzerine ona bir değerlendirme yapmıştı. Hatta bir önceki mahkemede bu sözlerin Yüksek Seçim Kurulu üyelerine değil Süleyman Soylu'ya söylendiği mahkeme tarafından da kabul edilmişti. Bugün bu davada sonuç çıkar diye bekliyorduk ve sonuç çıktı ve ne yazık ki bu sonuç İmamoğlu'na siyasi yasak kararını beraberinde getirebilecek nitelikte bir sonuç çıktı. Çünkü iki yıl yedi ay on beş gün mahkumiyet kararı verildi Ekrem İmamoğlu için ve bu karar onanırsa Ekrem İmamoğlu aynı zamanda siyasi yasaklı da olacak. Hemen arkadaşımız Beste'ye dönüyoruz. Beste şu anda Saraçhane'de binler Ekrem İmamoğlu'nu bekliyor. Bu arada Kemal Kılıçdaroğlu Almanya ziyaretinde ama iptal etti bütün programını ve dönüşe geçecek. Meral Akşener yolda. Çağrıya ilk uyanlardan, ilk cevap verenlerden biriydi Meral Akşener.